Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. A Y T tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için mükemmel sorularım var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz uygarlık tarihi ile ilgili. Ö S Y M bu konudan her sene soru seçiyor. Dikkat edelim. Yukarıdaki özelliklerin ilgili oldukları uygarlıklar aşağıdakilerin hangisinde doğru sırasıyla verilmiştir? Şimdi Thales, Pisagor, Hipokrat, Herodot gibi önemli bilim insanlarının yetiştiği uygarlıktır. Biz bu uygarlığa ne demiştik? Özgür düşüncenin olduğu uygarlık demiştik. Hangi uygarlıktı bu? Tabii ki İyon uygarlığıydı değerli arkadaşlarım. En önemli şehir devletleri Efes, Milet, Foça ve Aka'dır değil mi? Objektif tarih denilince aklımıza anallar geliyor değerli arkadaşlarım. Yani yıllıklar geliyor değil mi? Peki hocam bunları kim yazmıştı? Tabii ki Hititler. Tamamdır. Tarihte ilk fabul örneği hayvanları konuşturma sanatı tabii ki Friglere aittir. Bunu biliriz. Frigya uygarlığı. Cevabımız İyon, Hitit ve Frigya olacaktır. Bakalım İyon, Hitit cevabı hemen ulaştık değerli arkadaşlarım. Ahiret inancının olduğu uygarlıktır. Tarımda ileriye gitmişlerdir. Frigler farklı var mı? Lidyalılar mani parayı buldular. Fenikeliler alfabeyi buldular. Bunlar, bunlar ilk Türk devletleri ile ilgilidir. Gidelim ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türk tarihinde aşağıda verilen kavram eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Bu soruyu niye ekledim? Çünkü Ö S Y M kavramlardan soru seçiyor. Oguş, aile, Uruk, sülale, boy, kabile, bodun, bismillah bu ne? İl, devlet. Bodun ne demek budun? Millet demektir değerli arkadaşlarım. Peki hocam hükümete ne diyorlardı? Hükümete verilen isim Ayuki olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Emeviler dönemine ait yukarıdaki gelişmelerden hangileri İslam Devleti'nin rejiminin değiştiğini göstermektedir? Hocam, hocam rejim ne demek? Rejim bir devletin yönetim biçimidir. Nasıl yani hocam? Monarşiyle mi yönetiliyor? Saltanatla mı yönetiliyor? Seçimle mi başa geliyorlar? Meşruti monarşi mi var? Monarşi mi var? Meşrutiyet mi var? Yönetim biçimi budur. Tamam mı? Şimdi Kerbela, bugün öğrencim bana bir yorum yapmış. Hocam ilk ayrılıklar Hazreti Ali mi Hazreti Osman mı diye. Çoğu hoca Hazreti Osman demiş. Böyle bir şey yok. Bakın ilk hoş olmayan durumlar dediğimiz ilk iç karmaşalar, küçük çaptaki karmaşalar Hazreti Osman'dır. İlk ayrılıklar Hazreti Ali, kesin ayrılık Kerbela olayıdır. Bunu karıştırmayalım değerli arkadaşlarım. İlk ayrılıklar biliyorsunuz ki Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve haricilerdir.
Hazreti Osman döneminde bunlar var mıydı? Yoktu. Hazreti Osman kendi soyundan kişileri getirdiği için küçük çapta karmaşalar çıkıyordu. Tamam mı? Kesin ayrılık Kerbela olayı. İmam Hüseyin'i Kerbela mevkisinde pusuya düşürüp öldürüyorlar. Kim? Yezid ve taraftarları. Mevali, Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılmasıdır. Arap milliyetçiliği diyoruz buna. Halifeliğin saltanata dönüşmesi. Bak bu yönetim biçimidir işte. Egemenlik babadan oğula geçiyor. Muaviye ne diyor? Benden sonra başa oğlum Yezid geçecek diyor. Tamam mı? Dikkat edelim. Cevabımız B şıkkı. Gidelim. E, bu arada dört halife döneminde seçim vardı. Cumhuriyet vardı. Bu dönemde artık böyle bir şey yok. Dördüncü sorumuz. Hem edebiyat hem tarih alanında işinize yarayacak güzel bir soru. Türk İslam dünyasında ilk eserler Karahanlar döneminde yazılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden biri değildir? İlk eser biliyorsunuz ki Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig'tir. Mutluluk veren bilgi. Divan-ı Lügat-ı Türk sözlük özelliği taşıyor. Kaşgarlı Mahmut Muhakemetül Lugateyn, bunu bırakalım. Atabetül Hakaik, hakikatlerin eşiği, Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alındı değerli arkadaşlarım. Edip Ahmet. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alındı. Tamamdır. Tasavvuf örneklerinden biri olarak kabul edilir. Ancak Muhakemetül Lugateyn yani lugatların karşılığı Timur Devleti döneminde yaşayan kime aittir? Ali Şir Nevai'ye aittir değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesi geçirip Fetret devrine girmesine sebep olan savaş hangisidir? Ankara. Doğru cevabımız. Birinci Kosova Haçlıların mağlup edildiği savaştır. Birinci Murat burada şehit düşmüştür. İzzadi Derbent ikinci Murat döneminde Haçlılara karşı, aslında Haçlılar demeyelim de e, bu savaşları genelde Haçlar Haçlı savaşlarının içinde vermiyorlar. Şöyle bir bilgi vereceğim sizlere. İkinci Murat döneminde e, özellikle Sırplara karşı, Sırp ve Bulgar ittifaklarına karşı çoğu savaş yapılıyor ve ikinci Murat bu savaşlardan mağlubiyetle ayrılıyor değerli arkadaşlarım. O savaşlardan biri de İzzadi Derbent Savaşı'dır. Savaştan sonra zaten ikinci Murat inzivaya çekilip tahtı gönüllü olarak bırakacaktı değerli arkadaşlarım. Koyunhisar ilk Osmanlı Bizans Savaşı'dır. Osman Bey dönemi. Sırpsındığı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı'dır. Buna dikkat edelim. Cevabımız Ankara. Ankara Savaşı Yıldırım Beyazıt komutasındaki Osmanlı ordusu ile Timur komutasındaki Timur Devleti arasında gerçekleşti.
Timur savaş alanına fillerle geldi. Yeniçeriler fillerle baş edebilir mi? Baş edemez. Ankara Savaşı'nı Timur kazanıyor. Yıldırım, Be Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşüyor ve oğulları arasında taht kavgası çıkıyor. Peki hocam bu taht kavgası niye çıktı? Çünkü birinci Murat ülke padişah ve oğullarınındır veraset anlayışını getirmişti. O yüzden Fetret devri başladı. Kimin tahta geçeceği belli değildi. Dört tane oğul vardı. Hatta beş tanedir. Timur yanında birini götürüyor. O da Mustafa oluyor. Altıncı soru. Söz edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Gülhane-i, Gülhane-i Hattı Hümayun olarak bilinen bu ferman ile hukuk üstünlüğü sağlanmış ve padişahın yetkileri ikinci defa kısıtlanmıştır. Bak dikkat et, ikinci defa. Senedi ittifak ayanlarla imzalanan sözleşmedir. Unutma, Avrupa ile hiçbir alakası yok. Magna Carta ile birazcık benzerlik gösteriyor sadece. Tamam mı? Avrupa'nın etkisi yok. Ayanların varlığı burada tanınıyor. Tarih bin sekiz yüz sekiz, ikinci Mahmut dönemi. Tanzimat doğru cevabımız bu arada ilk defa kısıtlandı. Islahat Fermanı üçüncü defa kısıtlandı. Ve azınlıklara geniş ayrıcalıklar verildi. Halep Fermanı Girit Rumları için çıkarılan fermandır değerli arkadaşlar. Düyun-u Umumiye dış borçlara verilen isimdir. Osmanlı ekonomik bağımsızlığını burada kaybediyor zaten. Cevabımız Tanzimat Fermanı olacaktır. İlk defa Senedi İttifak, ikinci defa Tanzimat, üç ıslahat, dört birinci Meşrutiyet'in ilanı. Tanzimat Fermanı'yla hukukun üstünlüğü ilkesi yer aldı. Herkes eşit sayılacak. Fransız devriminin etkisini kırmak için herkes eşit sayıldı değerli arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Yedinci sorumuz. Osmanlı'da devlete ait topraklar miri topraklar olarak adlandırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu topraklar arasında gösterilemez? Paşmaklık saray kadınlarına ayrılır. Saray kadınlarına. Padişahın eşi, annesi, kız çocukları. Mukataa gelirler direkt hazineye. Dirlik en geniş toprak biçimidir. Kendi içinde üçe ayrılır. Has, zamet, tımar. Has yüksek rütbedeki kişilere, zamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilir. Ocaklık kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılır. Bunlar miri topraklardır. Ancak öşri Müslümanlara ait topraklardır. Biz bunlara mülki arazi diyoruz. Mesela haraci de var. Haraci gayrimüslimlere aittir. Tamam mı? Dikkat edelim. Miri ayrı, mülki ayrıdır.
Şöyle bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri arasında gösterilemez? Ne demiştik? Genel diyorsa tüm dünya, özel diyorsa bir iki devlet. Tamam mı? Devletler arası bloklaşma yani gruplaşma genel sebep. Silahlanma yarışı genel. Büyük devletler silahlanma yarışına giriyorlar. Sömürgecilik genel sebep. Ne zaman? Sanayi devriminden sonra yaygınlaştı. Ham madde ve pazar ihtiyacı. Rusların bak Rusların tek bir devletten bahsediyor muyum? Bahsediyorum. İşte bu özel sebeptir. Milliyetçilik akımı özellikle Fransız devriminden sonra ortaya çıkan bir akımdır. Bu da genel sebeptir. Ancak Rusların panslavizm politikası özel sebeptir. Panslavizm tüm Slavları tek çatı altında birleştirme idealidir değerli arkadaşlar. Özellikle Balkanlara yoğunlaşıyorlar. Tamam mı? Özel ayrı, genel ayrı. Dokuzuncu soru. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararlarının alınmasında etkin rol oynayan grup hangisidir? Bu grubun başkanı Hüseyin Rauf Orbay'dır. Bu grup Felah Vatan grubudur. Halk Zümresi bunlar devrim taraftarlarıdır. Tesanüt İttihatçılar tarafından kuruldu. Müdafaa hukuk günümüz C H P'dir. Mustafa Kemal bu grubun gitmesini istiyordu ama olmadı. Yeşil Ordu denilince aklımıza tabii ki Çerkez Ethem geliyor. Peki biz Çerkez Ethem'in birliklerine ne diyorduk? Kuvayı Seyyare diyorduk değil mi? Buna da dikkat edelim. Cevabımız Felah-ı Vatan grubu olacaktır değerli arkadaşlarım. Misak-ı Milli kararları alınıyor. İstanbul resmen işgal edilip Mebusan Meclisi'ni dağıtacaklardır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Felah-ı Vatan grubu önemli bizim için. onuncu sorumuz. İkili eğitim sisteminden vazgeçilerek modern milli eğitim sistemine geçilmesini sağlayan kanun hangisidir? Maarif Teşkilatı şudur. Devletin izni olmadan sen okul açamazsın. Kabotaj gördün mü aklına denizcilik gelsin. Denizlerde serbestçe dolaşabilme, ticaret yapabilme hakkı. Medeni kanun kadın erkek eşitliğini savundu. Ancak ne demiştik? Kadına siyasi hak verilmedi. Dikkat et. Mecelle kaldırıldı. Yerine medeni kanun geldi. Mecelle İslam medeni hukukudur değerli arkadaşlarım. Tevhidi tedris. Tevhid ne demek? Tek demek. Tedris öğrenim demek. Eğitim ve öğretim birleştiriliyor. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında. Akabinde bir hafta sonra medreseler kapatılıyordu. on birinci soruyu tabii ki size bıraktım. Ya Allah, bismillah, yorumdayız. Merkez ordusunun en önemli askeri birliği olan Yeniçeri Ocağı hangi padişah döneminde kuruldu? Orhan Bey, ikinci Mehmet, birinci Murat, ikinci Beyazıt, ikinci Mahmut. Yorumdayız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.